Evet arkadaşlar, sevgili Galatasaraylı kardeşlerim, Kemerburgaz'a gidiyoruz yine. Seyrantepe burası. Rams Park'ın hemen önünden geçeceğiz şimdi. Evet, bir hafta oldu artık, son düzeltmeler, son rotuşlar yapılıyor tesisimizde. Bitti bitiyor. Bakalım nasıl bir değişiklik olmuş bir hafta sonunda. Çok farklı değişiklikler olduğunu tahmin ediyorum ben. Bakalım gidince göreceğiz hep birlikte. Evet, Rams Park'ı özleyen sevgili Galatasaraylılara gelsin. Yarın buradan maç öncesi, Trabzonspor maçı öncesi canlı yayın yapacağım. Röportajlar yapacağım. O videolara da bakmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Ne kadar çok paylaşırsak, yorum yaparsak hep birlikte bir aile oluruz. Emeklerimizin karşılığını alırız. Siz de uzaklarda da olsanız Rams Park'ı size yakın ederiz. Evet Galatasaraylı kardeşlerim, takımımız çok iyi gidiyor. Nazar değmesin. Ligde namağlup 6 puan farkla, bir de avarajda 7 puan farkla öndeyiz. Avrupa'da namağlup gidiyoruz. İlk 8'e kalma maçımız büyük bir ihtimalle Ajax maçına kaldı. Sakatlarımızın iyileşmesi durumunda yenemeyeceğimiz takım yok. Şu ana kadar son 2-3 maçtır eksildikçe çoğalsak da bunları 1-2 maç sonra hissedebiliriz bu sakatlıkların yokluğunu. O yüzden bir an evvel sakatların araya dönmesi gerekiyor. Özellikle hücum performansımızın eksik olmaması lazım. Savunmamız, orta sahamız çok iyi. Savunmada çözümler üretebiliyoruz ama hücumda çok fazla çözüm üretemeyebiliriz. Kalede de sıkıntımız devam ediyor arkadaşlar. Muslera aldığı para kadar kalecilik yapmıyor maalesef. Her maçı 3 gol atmazsak kazanamayacağız. Bu öyle görünüyor. Şu ana kadar oynadığımız maçlarda da 3 gol atarsak maçı kazanıyoruz. 3 gol atamazsak berabere bitiyor. Son Avrupa maçında da gördük. 90+5'te herkesi gönderen Muslera gitti. En yakındaki rakip oyuncuya topu teslim ediverdi. Düzelmemiz gerekiyor. Kaleci sorununu halletmemiz gerekiyor. En zayıf noktamız kalemiz şu anda. 1 milyon TL alan Berke 14 tane gol kurtarıyor. 1 milyar alan Muslera 2 tane gol yiyip maçı berabere bitirtebiliyor.
Evet arkadaşlar, çalışmalar devam ediyor. Alt taraftaki boşlukta da şu an bir çalışma var. Oradaki artık taş şurada parçalarını düzeltmeler var. Arka tarafta yine direğin orada altyapı çalışmaları yapılabilmesi için orada alan düzeltmesi yapılıyor. Yani kurulum sağlanıyor İnşaatçı tayfasının yerleşmesi için. Artık yakında altyapı sahasına başlayacak. Artık son detaylar, son rötuşlar her tarafta yapılıyor. Galatasaray'ımız buraya yeni tesisine yakında taşınacak. Bu arada sermaye arttırımı diye bir şey konuşuluyor bu aralarda. 1.7 milyon hisse arttırımıyla 5 milyar gelir elde etmek isteniyor. Bununla da Bankalar Birliği'nden çıkılması sağlanacağı söyleniyor. Yani şu anda Florya'ya bile gerek kalmadan bu işlemi yapılacağı konuşuluyor. Sermaye arttırımıyla benzer arttırımı Trabzon yapmış. 2,5 milyar hisse artırımıyla 5 milyar yapıp Bankalar Birliği'nden çıkmıştı biliyorsunuz. Aynı benzer bir şey Galatasaray 1.7 milyar hisse ile 5.1 milyar gelirle Bankalar Birliği'nden çıkmak istiyor aradaki kar payıyla. Bu olacak mı hep birlikte göreceğiz.
Evet, tribünün arkasındaki o bölümde çalışmalar var. Tribüne benzer bir şey yapıldı oraya biliyorsunuz. Artık tribün mü olacak başka bir şey mi henüz belli değil. Daha önce orada logo planlaması vardı. Galatasaray amblemi logosu yeşil yatay çime gömülü bir Galatasaray logosu vardı. Buradaki proje, kapıdaki projede öyle görünüyordu. Yine kısa short videoda onun paylaşımını yapmıştım daha önce, görebilirsiniz isterseniz. Değişiklikler oldu. Kervan yolda düzülür hesabı. Kervanı giderken tesisi düzeltmeler de oluyor bazen. Çimimiz hazır, kaymak gibi çim hazır bekliyor. En hazır şey çim. Aylar yıllar önce hazırlandı çimimiz. Çim konusunda hiçbir sıkıntı yok. Sahalarımız çok güzel oldu. Alttan ısıtmalı, drenajlı, çok güzel bir altyapı tesisi oldu. İki futbol sahası var arkadaşlar. Sürekli yeni gelen acemi izleyiciler küçücük bir saha var diyor, bir saha var diyor. Binayı küçük görüyorlar. Florya ilk yapıldığında bu binanın 6'da biri kadar bir binası vardı Galatasaray'ın. Sonra ek binalarla biraz çoğaltılsa da yine bu binaların dörtte biri kadar bir bina var şu anda Florya'da. Yani buradaki tesis göründüğü kadar ufak değil arkadaşlar. Biraz çekimlerimiz uzaktan yapıldığı için küçük görünüyor olabiliriz izleyicilerimize. Ama öyle değil arkadaşlar.